Şimdi beni özlem videonun öncesinde izliyorsunuz muhtemelen. Arkadaşlar çekilişe katılmak için bundan sonraki videoda ben çekilişi kodu videoda göstereceğim zaten. Google Play kodunu videoda göstereceğim arkadaşlar. Öylelikle zaten çekilişe katılan ilk alan kazanmış oluyor. Hak yemek gibi olmasın. İlk alan kazanmış oluyor. Bu yüzden arkadaşlar hadi görüşürüz. Yani çekilişe bu videonun aşağısına katıldım matıldım yazmanıza gerek yok. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne mi yapacağız da? Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar bu arada ben bir aydır video atmadım arkadaşlar. Neden atmadım ben de bilmiyorum. Ben çünkü bir malım. Atmadım çünkü. Arkadaşlar bugün sizlerle ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün şu kutularımızın hepsini açacağız arkadaşlar. 30 taşla şunları ilerleyeceğiz. Ve Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım ya. Neden ben böyle malım? İlerleyebiliyoruz değil mi? Aynen. Yani arkadaşlar bugün 14 taşımız kaldı ya. Başladım. Yani Bella rozetimizi de alalım arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık ve arkadaşlar 100 abone olduk. Ben şu an yasaklar var bildiğiniz gibi. Ben salı günü işte benim yasağımız bitiyor arkadaşlar. O gün kod almaya gideceğim arkadaşlar. Çekilişimiz de nasıl olacak? Şöyle olacak arkadaşlar. Ben bu videonun aşağısına katıldım diyenlerin hepsini çekiliş alacağım. Sonra çevireceğim çarkta. Hanginiz çıkarsa bana ID atacaksınız. Ben de size oyunda çekiliş kodu vereceğim. 25 liralık yani 30 taşlık bir çekiliş arkadaşlar. Yani bir kodumuza da şeyimize bakalım, oranımıza. Yani dediğim gibi 30 taşlık bir şey çekiliş. Yani bir aydır video atmadım, döndüm geri, her gün video atacağım. Deli gibi kupa kasıyorum. Yani arkadaşlar bana şu an şey çıkabilir sadece. Furkan da benim yanımda işte. Onunla birlikte açacağız arkadaşlar.
Crow
Yani başka ne çıkabilir? <laughs> Arkadaşlar ben muhtemelen şimdi buraları hızlandıracağım. Yani şu an hızlı göreceksiniz.
Rozet paketinden alalım.
Rozet paketini de alalım. Hadi bakalım. Çok iyi lan.
Oo, Brock, Carl sinirli Tara. Bana da bugün çıkmıştı Tara'ya.
Ben şunu bir esas alayım çünkü iki tane.
Bir de Emze kızgın gelmişti.
Tamam. Çünkü güzeller geldi. Arkadaşlar altın arbelleyi alayım mı şimdi?
Bence en son alalım.
En son alalım. Gel şimdi başlayalım birinci kademeden. Sıra sıra bakalım. Şimdi son bir kez oranlarımıza bakalım. Ne yapalım arkadaşlar? Boru değil, nereden nereye biriktirdik yani.
İlk kutuyu açıyorum. Ve hiçbir şey çıkmayacak. Nasıl bildim ya?
Aga bas bakalım. Aa, megaları en son açalım.
Tamam. Büyük kutu o zaman.
Bas.
Ve hiçbir şey çıkmadı.
Aga be. Çıkmazsa şu an alırım ya. Ben de bunu açayım.
Ha.
Hı, aç bakalım.
Arkadaşlar ben bu yüzden açmadım çünkü bir gün 20 gün saat sonra gelecek ama ben yine tamamlayamayacağım. Yani. Artık bir yazar mısın? Bir yani. Nasıl kanka? Bas ya.
Bence büyük kutulardan bir şey çıkmayacak.
Bas şunu da.
Megalardan çıkacak.
Altımız 23.000 maşallah. Nasıl bakayım? Bunu da açayım. Abi bir yazmıyor şu an. Şu an yemin de... Hadi aç şunların ikisini aç ikisini. Lan ne oluyor amına?
Yuh.
Tövbe tövbe. 823 olmuş oran.
Bayağı artmış.
Buraya kadar açtık zaten.
Bir büyük daha. Bir tane daha var.
Bunu da açayım bari. Arkadaşlar ne oluyor lan?
<laughs> Çıkmadı. Ben şimdiye kadar bir şey döner diyordum.
Ulan şu an ben de bir şey döner diyordum ama. Hadi bas.
Tamam.
İki büyük kutuyu açayım, sonra sen iki büyük kutu aç.
Tamam.
111 altın. Şu iki. Abi bir yazmıyor aman. Aa, bir yazmıyor.
Yazdı bir.
Hey ne oluyor? Ananı ne oluyor? Şunlardan bir şey çıkmasa ben şu an bu intihar etmeyen piçtir ya. İntihar ederim AQ. Bas bakalım.
Kapa gözlerini. Bir şey yokmuş. Bende bu şans var ki. Harbi çıkmazmış bir de.
Lan git. Lan ben 150 elmas harcadım amına koyayım.
<laughs> Çıkmıyor.
Bas. Lan ben 150 elmas harcadım.
Oha! Tüh be.
Ulan.
Daryl açık boşuna sevindim. Dedim bir ara Crow dönecek.
Bunu da ben açayım.
Çıkmaz bir şey. Umutlarımızı kestik. Aa! Te Allah'ım yarabbim ya.
Ayı kapanına var ya. Bas.
Son. Yavaş mı açayım?
Evet.
Yok hayır. <laughs> Yok hayır. Çıkmadı bir şey. Bir Daryl'a çıktı yıldız gücü. Bir de Bo'ya.
Ben birinci kademeden bakın.
70'e kadar.
Birinci kademeden ikinci kademeye kadar 28.000 hayalde yok oldu benim. Aman senin ananı var ya.
Kasarsın işte Daryl'ı. Bo'yla ya da.
Bari bu çıksaydı IQ.
Daha bir çıkmadan var. Oo.
Oha.
Oha!
Mega kalmış. Basayım lan.
Var. <laughs> Mega'yı görünce bu ki. Oğlum güç puanlarını da alternatif ödülü al. Alacak savaşçı yoksa. Her şu zaman da vermiyor bir şey ama.
Bari bunu alacağız.
Ne altın elbette.
Alayım ekran görüntüsü. Gel ya, ne yapacağım bileyim ben IQ.
<laughs> Ne yapacaksın? Oo.
Al şunları.
Aha! Boya boya yıldız gücü çıkacak.
Hadi ver.
Ya Crow ya Leon.
İlk bu amına koyayım bu ananı sik. Ya bu senin Allah belanı versin bu. Senin Allah belanı versin kızan.
<laughs> İşte bir yazdı içine, ben de yazdım.
Daha var mı? Al bas şuna.
Yazmayacak. Yazmadım. 7'den 70'e kadar biriktirdik. Sonuç 3 yıldız gücü. Oran kaç?
1080. Bakayım.
İyiymiş ya. Ben de 1169, ben de 1169. Ama kutu yok yani.
Ya çıkmıyor. Bunu da açtım. Çıkmıyor.
<laughs> Onu da mı açacağım?
Açıyor bunu.
Aç. Yapacak bir şey yok. Çıkacak mecbur. Bir şey var mı? Yok.
Ya ananı sikim ya. Amına koyayım senin. Ya senin amına koyayım. Bir yıldız puanım bitti. Orospu çocuğu, yıldız puanım bitti. Ananı var ya senin. Ananı var ya.
3 tane yıldız işte. Ay şey.
Bu senin Allah belanı versin.
Ay, bu ne suçu var? Daryl'ın suçu. Bu ve Daryl. Başka var mı çıkacak? Yıldız gücü.
Var mı? Var. Amber'ın 2 tane var.
Daha Amber'ın var.
Amber'ın bunun bir tane var. Sonra Bu tane bundan var.
Oho, bize bir de karakter bekledik. Neden basın ki bu kadar?
Bu tane bundan var. 2 1. Tamam, bunların hepsi tam full max.
Oho,
Bunun bir de bunun var bir tane.
Bu işte. Sen daha bunun gibi iki tane biriktirsen tamam.
Şu an
Belki çıkarsın ikincisinde. 3 tane yıldız.
Ay taşlarımı da harcadım boşu boşuna ya.
Olan 140, ay 150 taş oldu. Yıldız puanlarını alan oldu. Ne hayaller kurmuştuk. Crow mu Leon mu? Crow mu Leon mu? Keşke Scoop geldikten sonrası. Gerçi o zaman da gerçi çıkmazdı. Çok yıldız şey var.
Ne yapayım hadi. Arkadaşlar böyle videonun devamını istemeyin artık, sikeceğim bana ne ya.
<laughs> Yeniden biriktirmeyeceğim bir daha.
Hadi. O çekiliş şeylerini dediğim gibi, videonun başında dediğim gibi çekilişlere katıldım yazın aşağı yorumlara. Ben de sizi çekilişe alayım.